Proteinleri denatüre edenler. Bazı kimyasal maddeler mikropların protein karakterinde olan yapısını koagüle veya denatüre ederler. Protein özelliğinde olan enzimler bu tarzdaki kimyasal ajanlardan çok etkilenirler. Enzimlerin denatüre olması bakterinin ölümüne neden olur. Böyle etkileyen kimyasal maddeler arasında asitler ve alkaliler başta gelir. Asitlerin etkisi ortamdaki serbest hidrojen iyonlarına ve alkalilerin tesiri de serbest hidroksil iyonlarına bağlıdır. Bu durum bu maddelerin iyonizasyon kabiliyetleri ile ilişkilidir. Fazla iyonize olabilen mineral asitler az iyonize olan organik asitlerden daha etkilidirler. Fermantasyon asitlerinin bazıları gıdaların ve silajların muhafazasında kullanılırlar. Bunlar hafif bakterisidal veya bakteriostatiktirler. Kuvvetli asitler tahriş edici olduklarından kullanılamazlar. Asit borik yüzde bir ila üç oranında göz antiseptiği olarak kullanılır. Propiyonik asitin mantarların üremesine mani olucu etkisi vardır. Alkalilerin etkisi de bunların disosiyasyon durumu ile orantılıdır. Fazla iyonize olabilen alkaliler zayıf alkalilerden daha etkilidirler. Bu izaha ters düşen baryum hidroksit zayıf bir baz olmasına karşın bu iyonların toksik etkisi nedeniyle mikroplar üzerine bakterisidal tesir yapar. Kuvvetli alkaliler genellikle bakterisit, virüsit ve sporisit etkiye sahip olduğundan uygun dilüsyonları dezenfeksiyon amacı ile kullanılabilir. Zayıf alkalilerden süthanelerin ve süt kaplarının dezenfeksiyonunda yararlanılır. Asit ve alkalilerin yukarıda bildirilen etkilerin yanı sıra polipeptit zincirindeki amino asit sıralarını ve zincirin karakteristik yapısını bozabilirler. Bazıları da D N A'da kopmalar meydana getirirler.